Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü aracımız Opel Insignia Astra J'deki aynı motor. 1.4 140 beygir arkadaşlar. Opel Insignia'da, Astra J'lerde bunlar da var. Şimdi arkadaşlar biz dediğimiz şeklinde ustam bu termostatı takıyorsun ama yazılımdan düşürüyor musun veya da nasıl oluyor diyen arkadaşlara arkadaşlar şimdi bunun içinde termostatın içinde civa var. Civa sadece suyun akımını ve daha rahatlaştırması veya da hortumdaki şişkinlikleri veya da motor sekmanında sıkıntı olduğu halde bunu biz düşürüyoruz. Tabii ki yazılımla düşüyor ama biz mekanik olarak rahatlatıyoruz arabayı. Daha iyi oluyor. Şu ana kadar 10 tane aracımıza denedik. Şu an hiçbir sıkıntı yaşamadık. Ürün garantilidir arkadaşlar. Montajını yapacağız. Gördüğü şekilde takıyoruz 95 dereceli. Bir bakalım ne olacak, ona göre dönüş yapacağız. Evet arkadaşlar, aracımızı bu şekilde hararetimizi görüyorsunuz. Otobanda da testini yapıyoruz bu arada. 6. viteste normalde oynaması lazım. Aracımızda mekanik olarak 95 derece. Yani bunu biz 95 derecede manuel olarak aracda contada hafif bir sıkıntı varsa da o da sizi bir miktar masraftan da koruyor arkadaşlar. Ha, gördüğün şeklinde araçla yolda gidiyoruz. Yol boş. Bu şekilde durduğumuz anda bakıyoruz. Şu an Allah'a şükürler olsun arızamız belli oldu. Yani rampaya vurdum mu hemen belli ediyor kendini.